Öyle bir şey yok.
Ablam.
Bak kapıya kadar soktun.
Peki sana şunu sorayım. Bu kadar bağırmaya gerek var mı? Bir sakin ol ya, bir derin nefes al.
Ama kavga dövüş polislik neyi var ya bunun?
Kavga eden yok.
Bir derin nefes al.
Ablam bak sakin ol. Barınak geliyor. Kaldıracaklar. Hiç sıkıntı yok. Kaldırtıracağım bunları.
Karın geldi bana baskına. Kimse bağırmadı.
Gelir. Ama sen bakıyorsun bunlara. Bak her yere sen bakıyorsun.
E ben Allah rızası için bakıyorum.
Ha bakıyorsan kalkacaksın abla.
Geldi baskına.
Kaldıracağım.
Ah.
Uzatacak bir şey yok. Asuman. Barınak gelecek. Tartışacak hiçbir şey yok.
E gelsin.
Kaldıracak. Ondan sonra bu kulübeleri kaldırdı kaldırdı. Kaldırmadı akşam hepsini yakacağım burada.
Gelsin. Yak gören bakalım.
Kim geliyorsa da gelsin.
Ha yak bakalım.
Azdan az çoktan çok gider.
Gör bakalım yakalım.
Hepsini yakacağım. Azdan az çoktan çok gider.
Hmm.
Ha. Hadi. Yeter ya. Ya yatak odan da götür besle. Evine götür kardeşim.
Niye? A
Al bunu kucakla götür ya. Neyi? Ama çocuğa saldırıyor.
Yasalar öyle demiş.
Ne yapacağız? Çocuğa saldırıyor ya.
Saldıranı aldırır.
Çocukları eve mi kilitleyeyim ben?
Saldıran var mı burada?
Köpeklerin gençleri, çocukları eve
Saldıranı aldırıyor zaten.
Peki hemşerim, ben sana bir tek şey sorayım bak.
kilitleyeyim ya. Bu olur mu ya?
Geldiğinden beri bağırıyorsun. Bu hayvan sana saldırdı mı?
Çakır. O, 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 çakırım benim. O, komşum benim. Gel çakır. Çakır, gel, gel, gel. Çakır, gel, gel, gel. yirmi senedir burada sokak hayvanlarına bakıyorum. Tedavileri, kısırlaşmaları yirmi senedir bir fiil her gün beslemem vardır. Her gün yavruları büyütürüm, sahiplendiririm, beslemelerini yaparım. Bu mahalleye çok hizmetim oldu yirmi, yirmi seneden beri. Biz kısırlaştırmamızı yapıyoruz. Odunpazarı Belediyesi'ne sürekli temas halindeyiz. O kısırla şey mesela ısıracak gibi olanları rehabilite ediyoruz, gönderiyoruz, tedavilerini yaptırıyoruz. Biz gönüllülere görev vermiş devlet. İçişleri Bakanlığı bize kart vermiş. Besleyebilirsiniz, sokaklar, e, siteler, bahçeler hepsi sokak hayvanlarına aittir demiş. Bize de besleyebilirsiniz, yasal hakkınız diye kart vermiş. Bu son senede biz üzerimize saldırmalar başladı. Bir ayda iki kere saldırıya uğradım. Mesela dün kapıma tekmeleyip geldi bayan. Eşi de aşağıda tehditler, küfürler bize, hakaretler. O, biz de emniyete gittik, başvurumuzu, yasal başvurumuzu yaptık, koruma şeyimizi aldık iki aylık filan. Beş tane okul var Sultandere'de. Her okulun bahçesinde on tane köpek vardır. Çocuklarla gider gelir. Sosyalleşti bunlar. Bunlar insanlara koşturuyor. Çocuklar sevdiği için üzerlerine koşuyor. Bazıları da korkuyor tabii. Hadi düşüyor, annesi babası diyor çocuğuma saldırdı. Yok saldırmadı, ben görüyorum, izah ediyorum. Buradaki köpekleri bu gece hepsini zehirleyeceğim dedi.
Bu kulübeler bu gece hepsini yakacağım, yok edeceğim dedi. Biz psikolojik baskıya uğruyoruz. Yan binadan da iki kere geçen ay böyle şiddete maruz kaldık. Sözlü hakaret. Ee, geçen sene yine öyle oldu. Bunlar giderek çoğalmaya başladı. Beyaz beyaz aç. Beyaz.